Temelde sat komandoları neler yapar? Sizden böyle bir iki cümleyle alabilir miyiz? İki üç cümleyle.
Bak hep ben söylerim, Satlar da çok sever benim bu yakıştırmamı. Onlar önce havada yaşarlardı. Sonra denize indiler. Sonra denizdeki adaptasyonunu bitirip karaya çıktılar evrimlerini tamamlamak için. O da yetmedi, su altına indiler. Bu kahramanlar havada, karada, denizde ve su altında savaşan, su altından, havadan, karadan, denizden kaçan özel timlerdir. Canlarını ülkeleri için her an feda etmeye hazır olan çocuklardır.
Peki sat komandolarıyla bordo berelileri bir böyle bir kıyaslama durumu olursa ikisinin farklı <laughs> değil mi?
Hep yaparlar. <laughs> Hep yaparlar.
Hep <laughs> farkları nelerdir? Hangisi daha böyle üstündür desem yanlış mı olur?
Ya üstünlükleri var ayrı ayrı tabii farkları. Onlar harika çocuklar. Şimdi bu ara bildiğiniz gibi dağ ötesi, sınır ötesi, işte karada, dağda savaşan çocuklar. Ama bizler denizden gelip gemilerin altına mayın koyan, sahil gerisindeki özel yerleri, tren yolları, köprüler falan tahrip eden ve yüksek rütbeli generalleri, amiralleri, politikacıları kaçıran, öldüren yetişmiş timler. Karadan gelen, havadan giden, havadan atlayıp denize 30 bin fitten atlayıp kaçan ve suyun altından kaçıp denizaltıya giren, çalışma ortamı çok yüksek olan bir grubuz.
Evet ve
Dört ortamda.